Burak Bey, şimdi az önce e, Özlem Çerçioğlu'ndan e, bahsederken aslında hani tahmin ediyorduk çünkü bazı dosyalar vardı vesaire. Bunun bir de A K P tarafı var ya.
Evet.
Hani yani e, şimdi e, otuz bir Mart'ta bir seçim kaybetti. E, ve o seçimi kaybettikten sonra alamadığı bütün yerlere bir şekilde almaya çalışıyor. Ama alma şekli aslında e, hiç güzel görünmüyor. Yani sadece bize değil, herhalde A K P seçmenin nezdinde de öyle görünmüyordur diye düşünüyorum.
Tabii.
Alamıyorsunuz, kazanamıyorsunuz. Oranın seçmeni size oy vermiyor. Ama ya belediye başkanını içeri tıkıyorsunuz ya da diğer taraftan işte gidiyorsunuz e, Özgür Özel'in deyimiyle, ben bilmiyorum tabii, şantaj ve tehditle o belediye başkanını kendinize dahil ediyorsunuz.
Tabii. Tabii.
Bu A K P için bize ne söylüyor? A K P seçmeni buna ne diyecektir?
Bence seçmen sadece izliyor ve mutlu bir şekilde izlemediğine eminim. Çünkü aslında burada yukarıya giden bir trendten ziyade işte bir şekilde bir zararın tazmini gibi bir yol var aslında. Yani Aydın Büyükşehir örneğinden devam edelim isterseniz. Şimdi Büyükşehir Belediye Başkanı partisiyle kavga etmiş ve bunu fikren izah etmiş durumda değil.
Hı hı.
Yani benim partim Cumhuriyet Halk Partisi şöyle bir yol çizdi. Ben buna bu yüzden iştirak etmiyorum. O yüzden partimle yollarım ayrıldı diye bir izah yok birincisi. İkincisi, ayrıldıktan, Yaşar Bey de buna değindi zaten. Ayrıldıktan hemen sonra ertesi gün tam rakip partiye bir geçiş söz konusu.
Hı hı.
Yani diyelim belli bir süre önce ayrılmış bir insan belli bir süre sonra bir karar veriyor gibi bir durum da değil. Yani bir anda demek ki öbür taraftaki müzakereler yürümüş.
Hı hı.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin mensubuyken konu müzakere edilmiş, ayarlanmış ve geçiş ondan sonra oluyor. İkinci büyük kaygı bu. Üçüncüsü sizin de ifade ettiğiniz, onu tabii biz bilemeyiz ama bunun çerçevesindeki bir, bir takım şaialar. Ama bütün bunlar aslında iktidar partisi açısından da, yani hep tabii olan giden tarafından bakılıyor ama gelen alan tarafta da aslında bir güçsüzlük de göstergesi bu bir açıdan. Çünkü hakikaten burada bir ikna rıza süreci olduğu şüpheli. Bir seçim galibiyeti olduğu taraf şüpheli. E yarın öbür gün tekrar vatandaşın karşısına çıkılacağı, nasıl çıkılacağı konusu şüpheli. O bakımdan yani kağıt üstünde bir büyükşehir belediyesini katmak tabii artı bir yazıyor. İşte tekrardan işte bize de gelenler var, bakın yani burası da bir cazibe merkezi demek açısından bir kısmi artısı belki olabilir. Ama olayın özünde hakikaten insanlar fikri olarak o partiye mensubiyet duymak istedikleri için değil veyahut da oraya doğru bir büyük kayış olduğu için değil yahut da seçmenleri onları oraya ittiği için değil, başka sahiplerle oraya gidiyorlar. E, bu tip şeylerin de zaten siyasi bir karşılığı olmaz. Önemli olan hakikaten sizin seçmeniniz oraya akıyorsa ya da fikirsel olarak oraya sizi cezbediyorsa ya da hakikaten bir ikna rızayla siz oraya gidiyorsanız ayrı bir konu. E, ama bu tip pazarlıklarla gidiyorsanız bunların tabii toplumsal karşılığı yok, yok olmaz yani.
Büyük toplantı başlıyor. Biz de birazdan bu toplantıdan neler çıkar, neler çıkmaz, ne çıkarsa e, bölgede e, ne tür gelişmeler yaşanır, tüm bunları değerlendireceğiz.
Trump benim amacım Putin'i masaya çekmek dedi. Bence o önemli.
Hı.
Çünkü aslında bugün bir anlaşma ya da barıştan ziyade Putin'i masaya çekmek, en azından genel prensiplerde anlaşmak ve daha sonra Ukrayna ile beraber esas barışı müzakere etmek amaç. Yani bugünün esas Trump açısından olumlu çıktısı bir barış müzakeresinde Putin'i ikna etmek. Yani bugün bir barış beklemek birazcık zor ama tabii en azından temel prensiplerle mutabık olmaları lazım. Bir de malum Trump no, no,
<laughs> Trump sizin kadar sabırlı değil ama.
ama kendisi söyledi bunu.
<laughs> O bugün iyi.
Bir de tabii no, no, Nobel adaylığı olduğu için tabii aciliyeti var tabii meselelerin.
<laughs> Nobel adaylığı var, evet. <laughs> Nobel adaylığını konuşacağız. Peki son bir sorum daha var. Şimdi e, bir yandan evet sürekli miting yapılıyor. Haftada iki üç gün miting yapılıyor. Bu da normalleşti gibime geliyor. Yani rutinleşti ve hani artık e, evet Özgür Özel konuşuyor, orada insanlar alkışlıyor, sonra herkes dağılıyor ve hiçbir şey olmamış gibi hayatlarına devam ediyor.
Rutinleşti ya da.
Ertesi sabah yeniden belediye başkanları gözaltına alınıyor, hapse atılıyor, cezalandırılıyor. Benzer şeyleri sürekli yaşıyoruz ve artık o da e, normalleştiriliyor. Yani e, bu bunun kadar riskli bir şey yok bence. Peki hani sürekli bağıran ve derdini anlatmaya çalışan bir C H P var. Hani sesimi duyan var mı der gibi. O ses duyuluyor mu sizce?
Toplum
Yoksa hani o ses aslında aynı sesi hep duyduğunuz zaman bir süre sonra ona
Kanıksar mıyız?
mu, mu, muhalefete yakın toplum kesiminde duyuluyor.
da onu da kanıksarsınız ya.
Önemli olan daha ortadaki seçmene ve iktidar seçmenine hitap edebilmek. Ortadaki seçmen bence kısmen duyuyor, iktidar seçmeni duymuyor çünkü alışıldı. Yani aslında daha uzun süreli siyasi iktidarlar ya da rejimler bir sempatiyle, yani bir pozitif bakışla ya da bir antipatiyle ya da bir karşıtlıkla değil de insanların bir noktada yılmasıyla veya kanıksamasıyla iktidarda kalıyorlar. Bir noktada vatandaş diyor ki ya tamam, ben bu iş böyle, ben hayatıma bu şekilde devam edeyim, bu işin değişeceği yok. Ki bunun maalesef bazı emarelerini de görüyoruz. Mesela Türkiye'nin en yaygın problemi ekonomi veya geçim, yıllardır böyle, şu anda da böyle. Fakat ekonomiyi kim düzeltir sorusuna vatandaşlarımızın cevabı, birinci cevap hiç kimse düzeltemez.
Hı hı.
İkinci cevap Sayın Cumhurbaşkanı, daha sonra ana muhalefet lideri ve sonra daha bilinen ya daha fazla gündemde olan siyasetçiler. Yani olayın bir ekonomik teknik bilginin de ötesinde daha çok adını duyduğu siyasetçileri aşağı doğru sıralıyor. Ama tabii en büyük yangın kimse çözemez. Benim en büyük sorunumu kimse çözemez diyor vatandaş. Başka bir veri, kurumlara güven.
Hı hı.
Şimdi hiçbir kuruma doğru düzgün yüzde ellinin altmışın üzerinde bir güven yok. E, siyasetçilere güven zaten diplerde, meclise güven aşağılarda ama hükümete de yok. Genel olarak siyaset kurumuna da yok. Şimdi bu iki veriye baktığımızda ben hakikaten çok tedirgin oluyorum.
Günlük meselelerin ötesinde tedirgin oluyorum. Çünkü vatandaş artık bir defa ya bu ekonomi de düzelmez, benim en büyük meselemi de siyaset çözemez, siyasetçiye de güvenmiyorum, siyasetin kurumlarına da güvenmiyorum demeye başladığı an itibariyle zaten demokratik sistem ortadan kalkmıştır aslında. Hani fiilen değil ama zihinlerde ya da yüreklerde kalkmıştır. Çünkü aslında her sistem ama demokrasi özellikle bir inanca dayalı değil mi? Ben temsil edileceğim, oy vereceğim, gerekirse iktidarı değiştireceğim, siyasetçiler benim için çalışacaklar. Yani milletin özne olmasından milletin nesne olmasına doğru geçiş yapma riskini görüyorum ben. Millet hmm. özne olacak, milletin gösterdiği hedeflerde ya da yaptığı talepler çerçevesinde de siyasetçiler, hükümetler ve devlet aygıtı onun için çalışacak değil mi? Esas istediğimiz demokratik nizam bu. Halbuki millet özne olmaktan çıkarsa bizim göreceğimiz şey bazen siyasi elitler, bazen büyük şirketler, bazen bürokratlar, bazen uluslararası kuruluşlar ama milletin dışındaki aktörler özne olarak kararları vermeye başlıyor. O kopukluk da hakikaten o bahsettiğim kayıtsızlığa yol açıyor. Bu sadece Türkiye'nin meselesi de değil bu arada. Yani Türkiye'de biz bunu yaşıyoruz tabii. Ama bu güven krizi ya da demokratik kriz Avrupa'da da Amerika'da da kısmen olan bir şey. Esas mücadele etmemiz gereken mesele bu. Bunun yolu da topluma ümit vermek. Hı hı. Ee, onu yaparken de iki tane büyük meselemiz var. İki, hatta üç tane büyük meselemiz var. Odadaki fil, yani dokunmamız gereken, konuşmamız gereken şeyler. Birincisi hukukun üstünlüğü, ikincisi siyasetin finansmanı, üçüncüsü orta direğin güçlendirilmesi. Hı hı. Bu niye önemli? Hukukun üstünlüğü tabii meselenin temel taşı. Onu çekince hiçbir şey kalmıyor. Sayın Adalet Bakanı ne diyor? Her gün Türkiye bir hukuk devletidir diyor, değil mi? Bunu söylemekle tabii yani bal demekle ağız tatlanmıyor. Türkiye bir hukuk devletidir deyince Türkiye hukuk devleti olmuyor. Yani hukukun üstünlüğünde biz dünyada yüz on yedinci sıradayız. Bu olacak bir şey mi Allah aşkına? Yani dünyada zaten iki yüz tane ülke var. yüz on yedinin altındakileri de tahmin edersiniz. Yani bunlar bir kısmında devlet demeye bin şahit lazım. Geçen gün ben kendi Twitter hesabımda çok hızlı bir anket yaptım. Tabii bilimsel değil ama bir yön gösteriyor. Bin kişi hemen oyladı. Soru şu: sizi bir gerçek kişi mi yargılasın, yapay zeka mı yargılasın? İnsanların iki buçuk katı, yani bir kişi gerçek kişi yargılasın derse demesine karşılık iki buçuk kişi, onun iki buçuk katı kadar insan yapay zeka yargılasın diyor. Çünkü neden? En azından ben bilmiyorum ama en azından işte belli normlar çerçevesinde bu kararı verir. Orada kimin kiminle ne iş çevireceğini bilmiyorum diyor insanlar. Böyle bir beklenti var. Yani birincisi hukukun üstünlüğü. Bunu çözmek zorundayız. İkincisi siyasetin finansmanı, kök nedenlerden bir tanesi. Bana kalırsa en az anayasa kadar önemli. Yani Türkiye'de siyasi partiler kanunu, meclis iş tüzüğü ve siyasetin finansmanı ve genel olarak siyasi etik en az anayasa kadar, belki anayasa kadar önemli olan şeyler. Siyasetin finansmanına dokunamıyoruz. Dokunamadıkça da bu bazen belediye soruşturması, bazen genel hükümet, bazen kampanya finansmanı şeklinde karşımıza çıkıyor. Bunu çözmedikten sonra da biz meselenin özüne gidemeyiz. Diyeceksiniz orta direğin bunlarla ne alakası var? Yani hadi biri hukuk anladık, biri hemen toparlıyorum, biri siyasetin finansmanı, onu da anladık. Orta direk de bunun güvencesi. Yani aslında dünyanın her yerinde ülkenin tepesindeki insanlar işini görüyor.
Daha zor durumdaki insanlar bu işlerle uğraşamıyor, kafa yoramıyor. Demokratik hukuk devleti bir orta sınıf talebi. Türkiye'de de demokratik normların ve hukuk devletinin erimesiyle orta direğin erimesi, dikkat ediyorsanız at başı gidiyor. Bunu çevirmek için de orta direği güçlendirmemiz lazım.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Burak Bey, şimdi Rusya toprak tavizi istiyor.
Evet.
E, Trump da vermesini istiyor dedik.
Evet.
E, olur mu? Buradan bu çıkar mı?
O mümkün. Yani Trump kendisi zaten bu görüşmenin başarı kriterini Putin'i masaya çekmek olarak ifade etti. Hı hı. Yani bugün bir barış imzalamak değil, Sinan Bey'in de ifade ettiği gibi, ya da bir ateşkes bile belki değil ama bir müzakere masasının oluşması. Ama tabii onun e, ana ara, aranjmanını, ayarlamasını kendisi yapacak. E, toprağın ötesinde aslında aktörlerin, buradaki aktörlerin en temel hedeflerine bir bakalım. Herkesin tabii ikinci, üçüncü, dördüncü hedefleri de vardı. Amerika'nın en temel hedefi ne aslında? Çin. Çünkü Amerikan stratejisi yirmi birinci yüzyılda tamamen Çin'le rekabeti üzerine kurulmuş durumda. Trump'ın da yapmaya çalıştığı Rusya'yı kendisine nispeten yakın tutarak Çin'i izole etmeye çalışmak. Bu aslında Amerikan başkanlarının yaptığı bir şey. Bundan elli sene önce Nixon'ın Çin'le yakınlaşıp Sovyetler Birliği'ni izole etme stratejisinin benzerini bu defa Rusya'yı çekerek Çin'i izole etmek çerçevesinde yapıyor. Yani birinci stratejik rakibine karşı diğer büyük devletle bir işbirliği. O bakımdan rasyonel bir faaliyet. Kendisi açısından da işte malum bir Nobel hevesi var. Barış getiren başkan olarak tarihe geçme hevesi var. Onu yapmaya çalışıyor. Trump o anlamda birinci hedefine doğru odaklanmış durumda ilerliyor. Putin'e gelecek olursak Rusya'nın birinci hedefi neydi aslında? Bugün konuşmuyoruz bile. O açıdan başarılı. Ukrayna'nın bir NATO ve Avrupa Birliği ülkesi olması. Hı hı. Yani Rusya'nın dibine kadar gelmiş bir Avrupa Birliği, Rusya'nın dibine kadar gelmiş bir NATO'ya karşıydı. Ve bir şekilde savaşla, toprakla, Kırım'ı ilhak ederek diğer faaliyetleriyle beraber bunu artık bayağı imkansız hale getirdi. Bugün Ukrayna'nın NATO üyeliği ya da Avrupa Birliği üyeliği konuşulmuyor.
Konuşulmuyor.
Bırakın onu, toprak tavizi konuşuluyor. O bakımdan birincil stratejik hedefine ulaşmış durumda. Ha bu yolda ciddi kayıplar verdi. Ekonomik ambargolar sebebiyle, işte Suriye'de, Kafkaslar'da olanlar sebebiyle ama birinci hedefine ulaşmış durumda. İkinci büyük hedefte birkaç sene önce çok enteresan bir şey söyledi Putin. Bence yeni dönemin büyük habercilerinden bir tanesi. Medeniyeti olan devletler diye bir ibare kullandı. Bu çok kritik bir şey. Bence çağımızı da özetliyor. Yani aslında ne diyor? Dünyada iki yüz devlet var. Bugüne kadar en azından konuşulan konu neydi? Bunlar belli ortamlarda bir araya gelirler. Birleşmiş Milletler gibi, G yirmi gibi. İşte herkes eşittir. Uluslararası kural bazlı bir düzen vardır. Burada oyun oynarlar. Tabii daha büyük oyuncular vardır, küçük oyuncular vardır ama herkes eşittir gibi bir anlayış vardı. Şimdi Putin onunla ortaya şunu koydu. Medeniyet sahibi devletler vardır. üç beş tane, bilemediniz on tane. Yani aslında imparatorlukların birazcık daha diplomatik ifadesi.
İmparator.
E bu büyükler kendi aralarında konuşurlar ve diğerleri de bir şekilde buna uyarlar. E Berk Hoca'nın bahsettiği on dokuzuncu yüzyıl analojisi o anlamda çok benziyor buna. İmparatorluklar var. İşte imparatorluklar kendi aralarında konuşuyorlar. Diğerleri de buna bir şekilde uyuyorlar. E o anlamda Amerika ve Rusya bunlardan ikisi, doğal olarak Çin başka bir tanesi ama mesela Avrupa Birliği bu masada yok. O ligde artık oynamıyor. Çünkü neden oynayamıyor? Bu soft power dediğimiz yumuşak güç, işte kültürel endüstri, işte tüketici hakları veya ekonomik güç bir yere kadar ama siz Avrupa olarak Kuzey Kore kadar bile top mermisi üretemiyorsanız son tahlilde bu masaya oturamıyorsunuz. E bir diğer tabii kaybeden diyelim Ukrayna. İşte masada değilseniz menüdesinizdir lafı çok doğru bir şekilde. İşte toprak tavizi olur mu? İşte NATO'ya ne kadar girebilir? Avrupa Birliği'yle ne yapabilir konuları Ukrayna etrafında değil, Putin-Trump zirvesinde konuşuluyor. E, bence genel olarak e, bu bize daha o gerçekçi dış politikanın, e, realizmin ne kadar önemli olduğunu, Cenk Bey de buna değindi, ben de ona katılıyorum. E, önemini bir kez daha altını çiziyor. Ve o medeniyet sahibi ülkeler arasında Rusya'nın girmeye çalışması ve Trump'ın Çin'i bir kenara doğru itmeye çalışması devletlerin nasıl birincil stratejik hedeflerine odaklanarak e, iş yaptıklarının önemli bir göstergesi diye düşünüyorum.
Evet.
Teşekkür ederim. Bence bütün bu gelişmeler bize evet e, alabilir.
Sonunda Nobel alacak mı Trump diye <laughs> bir bağlayalım isterseniz.
Bu, bu, bunu çözerse alır bence.
<laughs> Buyurun.
Şöyle, bence bütün bu gelişmeler bize milli güvenlik kavramını tekrar düşünmeye zorluyor. Yani sınır güvenliği ve silahlı kuvvetler tabii bunun en temel vasfı ama ondan daha geniş bir milli güvenlik tanımına bakmak durumundayız. E, bu da ekonomik güvenlik yahut da jeoekonomi. Yani bunu Amerika'da çok ekonomik güvenlik, milli güvenliktir diye doktrinlerine yazdı. Çin burada çok kapsamlı bir çalışma yapıyor. Japonya bununla ilgili bir bakanlık kurdu. Türkiye'nin de bu ekonomik güvenlik ya da jeoekonomi meselesini ele alması ve Milli Güvenlik Kurulu'nu buna göre revize etmesi lazım. Bunu biraz açayım. Bence dört tane temel başlığı var bunun Türkiye açısından. Bir tanesi tedarik zinciri. Bu tip meseleler hem arz güvenliğini, bu bazen gıda, bazen enerji, bazen ürün ithalatı, ihracatı çok ciddi şekilde etkiliyor. Tahıl koridoru bunun bir örneği, petrol akışlarındaki ambargolar bunun bir örneği, zaman zaman Çin'den gelecek gelen e, yerel etkenler bunun bir örneği. Yani bütün bunlar tedarik zincirlerine hasar verebiliyor. Birinci mesele bu. Ve bu çok beklenmedik neticelere ulaşabiliyor. İkincisi finans. Rusya'nın başına gelenleri görüyorsunuz, varlıkların dondurulmasını. E, Türkiye'de hem bir yandan cari işlemler açığı veren, hem uluslararası sisteme entegre, öbür taraftan e, uluslararası ödeme sistemleriyle beraber çalışması gereken, rezervlerini yabancı para şeklinde tutması gereken bir ülke. Yani bu işin bir finansman kısmına o gözle bakmamız lazım. Üçüncüsü tabii en önemlisi bence yeni dönem için dijital yahut teknoloji. Yani yakın zamanda e-imzayla da bunu gördük. Kişisel verilerimizin durumuyla da gördük. Bundan birkaç ay önce hatırlarsanız İspanya'da bir takım elektrik kesintileri yaşanmıştı. Onun da bir siber atak olduğuna dair iddialar vardı. Gerçek veya değil. Sonuçta sistem artık daha ziyade bir teknolojik savaş şeklinde çalışıyor. Buna bir hazır olmak durumundayız. Çünkü oradaki bir açık çok beklenmedik neticelere varabilir. Dördüncüsü de deprem.
Türkiye sonuçta bir deprem ülkesi. Geçen defa burada olduğumda da hatırlarsanız Balıkesir'de bir depremi yaşamıştık.
Deprem oldu, evet.
E, bütün neredeyse ekonomisini, e, ticaretini, üniversitelerini, finans sistemini neredeyse Marmara bölgesi çerçevesinde toplamış. Neredeyse bütün yumurtalarını ya da yumurtalarının çoğunu tek sepete koymuş bir ülke olarak buna da bu gözle bakmamız lazım. Yani Türkiye'nin, e, ülkemizin bu yaşananlardan daha geniş bir milli güvenlik perspektifi geliştirmek için ders alması gerektiğini düşünüyorum.